Herkese merhaba arkadaşlar. Arayı fazla açmadan yeni bir video paylaşalım istedik. Bugün bağlarda yedek çubuk nasıl bırakılır, yedekleme nasıl yapılır, neden bırakılır onu biraz tartışalım istedik. Selam verelim ve bu sorumuzun cevabını abilerden alalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun kardeş.
Şimdi merak ettiğimiz bir konu var. Asmalarda yedek çubuk neden, nasıl bırakılır? Sizden biraz dinleyelim. Örneklerle arkadaşlara gösterelim. Şu asmada mesela göstermeye başlayabiliriz.
Çubuk bol. Seneye de yatırım yapmamız lazım.
Tahminen on on beş arası çubuk var.
Evet, on beş arası çubuk var. E, bunların hepsini bırakırsak seneye bunda sağlıklı üzüm çubuğu olmaz. Fazla yüklenmiş oluruz yani şu asmaya.
Asmayı yormuş oluruz bir yerde.
Tabii yormuş oluruz.
Burada çok fazla üzüm çubuğu var şu an.
Burada seneye de yatırım yapmak için iki gözden yedeklerimizi bırakıyoruz.
Evet.
Şu yedekler şu kelle hizasında olacak.
Yedekleri nerede bırakmamız gerekiyor?
Tel buradaysa yani şu hizalarda, şu etrafta olacak. Buralarda yedek bırakılmaz yani.
Mesela şu.
Mesela şu yedek bırakılmaz.
Şu da bırakılabilir. Hem obur çubuk hem kelleyi biraz daha aşağıda tutabiliriz.
Evet.
Sıkıntı olmayacak şekilde.
Obur çubuklardan üzüm çubuğu yapmıyoruz, değil mi?
O buralardan yapmıyoruz.
Evet, maalesef.
Genelde böyle manken gibi olanlardan yapıyoruz. Çubuklar yani güzel çubuklardan yapıyoruz.
Kaç çubuk bırakıyoruz? Üzüm çubuğu olarak sekiz on arası,
sekiz on sekiz on arası on iki de bırakırız ama bağı yormayalım diyoruz yani.
on on iki göz arası.
Seneye de çubuğumuz olsun. Seneye de üzüm alalım.
Kara çubuktan yedek bırakmıyoruz ama, değil mi?
Kara çubuktan yedek olmaz.
Kara çubuktan yedek olur.
Mesela şuradan yedek bırakamayız. Buralardan.
Mesela şurada bak, geçen sene vurduğumuz yedekten Şahin şu yedekten mi çıkma?
Evet.
Bak bu mesela geçen sene yedek, yedek vurmuşuz şunu.
Evet.
Bir, iki tane çubuğumuz olmuş.
Yok, bununla bu. Bununla bu. Öteki alttan geldi.
Yedekten aldığımız çubuklar bunlar yani.
Yani evet, yedekten aldığımız çubuklar var.
Ha, mesela gel bak burada var.
Hatta bu da var, üç tane.
Bak iki tane buraya yedek vurmuşuz. Bir, iki. Bak buradan yedek gelmiş.
Evet.
Şu yedek.
Evet.
Yedekten patlama.
Yani yedek çubuk bıraktığımızda gelecek sene yatırım yapmış oluyoruz bir yerde.
Yedek çubuk. Gel, evet. Gelecek sene yatırım yani. Çubuklarımız da gayet güzel, sağlıklı.
Sağlıklı. Bazı bu kabukları soymuşsunuz asmalarda. Bunların nedenini de biraz önerelim.
Soyulma da değil bunlar ama geçen sene böyle elimle oynadım. Soyulması aslında daha güzel bir şey. Şuna bak. Pürüzsüz. Cam gibi, içinde aşırı da kalmaz.
Haşere kalmıyor. Güneş görüyor.
Güneş görüyor. Tabii or- organizma üremiyor.
Temiz, sağlıklı. Evet.
Böyle güzel bir asmamız maşallah.
Yedek bırakma Şeklimiz bu şekilde.
Evet. Mesela bak geçen sene buradan yedek vurmuşuz.
Evet.
Bir, iki tane üzüm çubuğumuz bu yılki şeye hazır.
Üzüm çubuğumuz olmuş. Aynen.
Yedeğin yanından bir tane daha gerideki yede gene yedek vurabiliyoruz.
Buradan.
Evet.
Dipten.
Evet. Öndekinden vurulmaz, arkadan vurulur.
Buradan vurursak karakelleyi bu tarafa doğru açmış oluruz.
Hem açmış oluruz hem de yedekten önünde bir tane daha yedek vurulmaz. Arkadaki çubuktan yedek
O
Evet.
vurulur.
patlamaz zaten.
Aynen.
Patlamaz.
Bu e, iki telin dışına çıkmayacak.
Hayır, çıkmayacak.
Şu kara çubuklar.
Genelde şu kelle hizasından bak.
Ortada olacak.
Evet. Şu kelle hizasından kelleyi dağıtmamak için yedeklerimizi genelde ana gövdenin kenarlarından.
Evet. Gelecek sene zaten bunu da buradan aldığımızda asmamız düzelecek.
Evet. Bunu da buradan aldığımızda asmamız düzelecek.
Sağlıklı kesimler bu şekilde oluyor. Yani ezbere kesimlerle asmaları dağıtırsınız. Hiçbir anlamı, sağlığı, verimi kalmaz.
Tabii.
Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yedeklememiz bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Arkadaşlara el sallayalım, videoyu kapatalım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.